Selamun aleyküm. Evet, ee, yol videosu ve tır sevenler herkese merhaba. Selamünaleyküm. Burada şu an kimse yok. Selamı alayım ben. Aleykümselam. Eminim siz de almışsınızdır. Ben şimdi sürekli Zonguldak'a gidip geliyorum. Yani yol hep aynı yol olmuş olacak çekersem. Bugün de bir değişiklik yapmak istedim. Bu işin biraz sıkıntılı ama zevkli benim için yanı var. O da ne? Çadır çekmek. Bilenler bilir zaten. Şimdi ben kafa bandı aldım. Şuralarda bir yerde ama ya kamerayı sabitleyeceğim, bir yere koyacağım. Çadır çekerken yani size video çekeceğim. Üstüm başım mahvolacak, kollarım mahvolacak. Ama hiç isyan etmiyorum şimdilik tabii, yeniyiz tabii ama ileride bilmem. Bir video çıkarmaya çalışacağım sizin için. Şirketteyim, şirketin içini çekmek istemiyorum ama kendi çapımda böyle uygun bir yere çektim aracı. Şöyle doğaya bakan bir yer. Ormana gördüğünüz gibi. Ondan sonra video çekmek istiyorum çadır çekerken. E, yine YouTube'a bir ana atmış oluruz. Yarın bir gün çadır yani çekmemiz gerekmez, belki öyle bir araba kullanmayız. Öyle bir işte çalışmayız. Çadır çekilmiş bir videom da olur işte. O üstüm başım pisleniyor, onları çekerim. Şimdi ben üstüm başımı değiştireceğim zaten. Eski elbiselerimi giyeceğim. Evet, çok bıdı bıdı ettim. Bakalım kafa bandıyla çekebilirsem çekeceğim. Olmadı kamerayı bir yere sabitleyeceğim. Oradan çekeceğim. Hadi bakalım çadır çekme işine geçiyorum ben.
Check the mic and make sure it sound right, boy. It sound right, boy.
Evet. Güneş tepede. Ter içinde kaldım. Bilenler, bu işi yapanlar yanlış yapıyorsun kardeşim diyebilir. Ama şuradan çıkarmak, şu en, en kafadan çıkarmak insanı beter ediyor. Ben de zaten elli beş kilo olduğum için sanki iki yüz kiloluk birini kaldırmaya çalışıyormuşum gibi yani.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bittim bittim ben. Öldüm bittim bittim ben. Halime bakın. Şimdi bu tarafı yapacağım. Şu yandaki tırın lastiğine koysam gözükür mü acaba? Şuradan gözükür sanırım. Evet, çamurluk geliyor.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bu ne kardeşim, böyle çadır mı çekilir dediyseniz ben böyle çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Ama memnunum. İsyan etmiyorum. Severek yapıyorum. Neyse. Bu kadar çadır. Arkadan bir daha bir göstereyim isterseniz. Şöyle. Lastikleri çapraz yapmaya çalıştım. Daha iyi tutsun diye. Ama çoğu kopuyor. Eskimiş. Arkadan da böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu neden çadır çekiyoruz? Yağmur yağmıyor, bir şey yok. Merak edenler olur. Neden çadır çekiyoruz? Bu içindeki mal bayağı bir pahalı mal. Demir. Yurt dışına gidiyor gemiye. Yani yine limana gideceğim. Ayrıca yani nereye gidiyor? Ukrayna'ya gidiyor bu mal. Şimdi yağmur mağmur yağar yolda. Burada şimdi günlük güneşlik. Terden öldük ama şu kollarıma bakın. Bir dakika şu eldiveni bir koyayım. Kollarıma bakın, kollarıma.
Çadırı çıkarmaya çalışırken şuraya bak. Gözüküyordur belki kamerada. Şimdi elimi yüzümü yıkayayım. Şurada çeşmem var benim. Çok terledim. Yani bu mal Ukrayna'ya gidiyor. Ukrayna gemisine gidecek. Büyük ihtimal Ukrayna malı. Biz orada depoya indireceğiz. Ondan sonra geri geleceğiz. Yolda belki çekerim. Şimdilik görüşmek üzere. Hadi bakalım. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Check the mic and make sure it sound right, boy. It sound right, boy.
Ah be. Oh. Su gibisi var mı be? Su hayattır hayat. Bütün ateşim söndü vallahi. Evet, tekrar limana geldik. Şöyle göstereyim. Çadırı açtım ben. Çadırı açtım. Mal boşaltıldı. Burada depo var, bizim depoya gelecek. Yani oraya indirildi. Gemi gelecek. Gemi, depodan gemiye yüklenme yapılacak. Şimdi yolda video çekmedim. Yolda video çekmedim çünkü o yolu çekmiştim bir önceki videoda.
Videoyu sonlandırmak istiyorum. Arkasına dönüşte yüklü gideceğim. Dönüşte böyle bir güzel bir yine bir müzikle beraber yol manzarası veririm size. İzlersiniz. Şöyle şu şekil kapanışı yapalım. Tırın arkasında. Herkese Zonguldak Liman'dan selamlar. Yorum yazan, abone olan herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun YouTube arkadaşlarım. Hadi bakalım.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.